on adet karışık el örgü ipi seti, toplam iki yüz altmış lira. yüzde yüz pamuklu ve çift kişilik nevresim takımı, dört yüz doksan lira fiyatı. yedi parça cam tatlı kek takımı, arkadaşlar içerisinde bir adet ayaktaki kek standı ve altı adet pasta tabağı bulunmakta, toplam iki yüz altmış beş lira. Dijital baskılı kaymaz tabanlı halı, yüz yirmiye yüz seksen santim ölçülerinde, yüz altmış lira. on dokuz parça pasta servis seti, içerisinde altı adet servis tabağı, altı adet çay tabağı, altı adet çay bardağı ve bir adet iki katlı kurabiyelik bulunmakta, toplam yüz seksen lira. Altılı beş çekmece içi düzenleyici organizer set, toplam yirmi dokuz lira. on iki adet etiketi metal kapaklı kavanoz seti, toplam seksen lira. Lütfen videoyu beğenmeyi unutmayın. Her şey için çok teşekkür ederim sizlere. Aile bornoz seti, toplam üç yüz yirmi lira fiyatı. Arkadaşlar sizce ürünlerin fiyatları nasıl, yüksek mi? Mutlaka fikirlerinizi yorumlarda bizimle paylaşın. Granit yedi parça tencere seti, içerisinde iki adet tencere, bir adet karnıyarık tenceresi ve bir adet tava bulunmakta, toplam altı yüz doksan beş lira. Emsan yedi parça granit tencere seti, arkadaşlar içerisinde bir adet tencere, bir adet tava, bir adet karnıyarık tenceresi ve bir adet fırın tepsisi bulunmakta, toplam altı yüz doksan dokuz lira. yedi parça kek ve pasta takımı, iki yüz yirmi lira fiyatı. Arkadaşlar önümüzdeki hafta BİM marketleri sizlere neler getirmesini istiyorsunuz? Mutlaka yorumlar kısmına yazın, biz de sizin için getirelim. Porselen tencere, iki yüz altmış lira fiyatı. Arkadaşlar sizce ürünlerin fiyatları nasıl, yüksek mi? Mutlaka fikirlerinizi yorumlarda bizimle paylaşın. Çift kişilik pamuklu nevresim takımı, yüz seksen lira fiyatı. Mutfak masası, sizler için tek tek ölçülerini yazdım, dört yüz doksan dokuz lira. Kek fanusu, yirmi dört santim boyutunda, altmış lira. Bayan panduf, otuz altı ile kırk bir numara aralığında bulunmakta, doksan beş lira fiyatı. Kaymaz tabanlı modern halı, yüze iki yüz santim ölçülerinde, üç yüz on lira. Granit sarma tenceresi, yirmi altı santim boyutunda, yüz seksen lira. Üçlü dikdörtgen kulplu hasır sepet, doksan beş lira. Cam tatlı ve kek tabakları, altı tanesi toplam yüz yetmiş beş lira. Yatak ve koltuk üstü kahvaltı sehpası, yüz on lira fiyatı. Sünger yatak, sekseniye iki yüz santim ölçülerinde, üç yüz otuz beş lira. Arkadaşlar sizce ürünlerin fiyatları nasıl, yüksek mi? Mutlaka fikirlerinizi yorumlarda bizimle paylaşın. altı parça granit omlet sahan seti, toplam üç yüz yirmi lira. Lütfen kanala abone olmayı unutmayın. Her şey için çok teşekkür ederim sizlere.
Desenli altılı pasta tabak seti, her biri yirmi bir santim boyutunda, toplam yüz lira. Pembe saksıda mini orkide, iki yüz kırk lira fiyatı. Arkadaşlar önümüzdeki hafta A yüz bir marketleri sizlere neler getirmesini istiyorsunuz? Mutlaka yorumlar kısmına yazın, biz de sizin için getirelim. dört adet el ve yüz havlu seti, toplam yüz yetmiş beş lira fiyatı. Şu saksıda üçlü sukulent ve kaktüs, yüz altmış lira fiyatı. Arkadaşlar sizce ürünlerin fiyatları nasıl, yüksek mi? Mutlaka fikirlerinizi yorumlarda bizimle paylaşın. Philips elli inç Ultra H D Smart L E D T V, üç yıl garantili, dokuz bin dört yüz doksan dokuz lira. Masa örtüsü, yüz kırka yüz kırk santim ölçülerinde, otuz beş lira. yirmi dört parça altı kişilik yemek takımı, sekiz yüz doksan dokuz lira fiyatı. dört katlı asılabilir dolap içi düzenleyici, doksan beş lira fiyatı. yedili porselen baharatlık, iki yüz kırk lira fiyatı. Sünger yatak, seksene iki yüz santim ölçülerinde, üç yüz otuz beş lira. altı kişilik çay fincan takımı, toplam yüz doksan dokuz lira. on iki adet kendinden kaşıklı cam baharat seti, üç yüz doksan dokuz lira fiyatı. Çift kişilik pamuklu nevresim takımı, yüz seksen lira fiyatı. Paşabahçe sekiz adet çerezlik kase takımı, toplam yüz altmış beş lira fiyatı. Üçlü kek kalıbı seti, içerisinde bir adet yonca, bir adet baton ve bir adet fırın tepsisi bulunmakta, toplam iki yüz on dokuz lira J P G. Altılı desenli pasta tabak seti, toplam altmış lira. Ahşap kulplu metal tepsi, elli bir santim boyutunda, yüz yetmiş dokuz lira fiyatı. Emsan balık tavası, otuz iki santim boyutunda, doksan lira. Emsan dört parça tencere seti, beş yüz otuz lira fiyatı arkadaşlar. Turuncu orkide, yetmiş beş santim boyutunda, yüz seksen lira. Arkadaşlar sizce ürünlerin fiyatları nasıl, yüksek mi? Mutlaka fikirlerinizi yorumlarda bizimle paylaşın. Ahşap standlı altılı baharat seti, toplam yetmiş beş lira. Philips elli inç Ultra H D Smart L E D T V, üç yıl garantili, dokuz bin dört yüz doksan dokuz lira. Dörtlü banyo havlu seti, yüz yirmi lira fiyatı. üç parça granit kek seti, içerisinde bir adet dilimli, bir adet yonca ve bir adet tart kek kalıbı bulunmakta, toplam doksan beş lira fiyatı. Alüminyum künefe pişirme tabağı, tanesi on lira. Döküm pilav tenceresi, yirmi sekiz santim boyutunda, iki yüz elli dokuz lira. Şeffaf hamur leğeni, yirmi iki litre kapasiteli, yirmi beş lira.
Farklı renklerde polosu örgü ipi, tanesi otuz beş lira. Dekorlu on iki parça çay bardağı takımı seti, toplam doksan beş lira. Üçlü kadın ev terliği seti, toplam doksan lira. Fırın seti, içerisinde iki adet büyük tencere tutacağı ve çift fırın eldiveni bulunmakta, toplam seksen lira. Sessiz mekanizmalı duvar saati, otuz altı santim çapında, altmış lira fiyatı. Altılı el ve yüz havlu seti, toplam yüz doksan dokuz lira. Lira. Mermer desenli ikili banyo halısı, yüz yetmiş beş lira fiyat. Farklı renk ve desen seçenekleriyle masa örtüsü, yüz yirmi lira fiyatı. Metal standlı yedi parça baharat takımı, yüz doksan dokuz lira. Altılı tatlı dondurma kasesi seti, otuz beş lira. Çift kişilik nevresim takımı, iki yüz doksan lira fiyatı. Ahşap desenli ve çizgili, beşli banyo seti, toplam yüz kırk lira. Kili yataklı kanepe, iki bin dört yüz lira fiyatı. Küpeli on iki parça altı kişilik çay seti, kırk lira. Ahşap altılı yumurtalık, otuz beş lira fiyatı. Lütfen kanala abone olmayı unutmayın. Her şey için çok teşekkür ederim sizlere. Altılı el ve yüz havlu seti, toplam yüz doksan dokuz lira. Kadın cüzdanı, tanesi seksen beş lira. Arkadaşlar sizce ürünlerin fiyatları nasıl, yüksek mi? Mutlaka fikirlerinizi yorumlarda bizimle paylaşın. Cam kapaklı çelik demlik, bir litre kapasiteli, yüz kırk dokuz lira fiyatı. Arzum midi fırın, otuz beş litre kapasiteli, ayrıca kare yuvarlak tepsi ve bir adet ızgara teli ile birlikte geliyor, üç yüz doksan dokuz lira. Üçlü doğrayıcı satır seti, toplam iki yüz yetmiş beş lira fiyatı. Porselen sütlük, tanesi elli lira. Arkadaşlar önümüzdeki hafta, BİM marketleri sizlere neler getirmesini istiyorsunuz? Mutlaka yorumlar kısmına yazın, biz de sizin için getirelim. Emaye kek kalıbı, yirmi sekiz santim boyutunda, doksan lira fiyatı. altı adet boncuklu sunum kahve seti, toplam yüz kırk dokuz lira fiyatı. Yoğurt mayalama seti, içerisinde bir adet emaye tencere ve altı adet mayalama kabı bulunmakta, toplam iki yüz altmış beş lira. Beşli desenli kadın çorap seti, toplam kırk dokuz lira. Farklı renklerde on ikili bez havlu seti, toplam altmış lira fiyatı. Mutfak yemek cımbızı, otuz beş lira. Arkadaşlar sizce ürünlerin fiyatları nasıl, yüksek mi? Mutlaka fikirlerinizi yorumlarda bizimle paylaşın.
Pamuklu ve bilyeli banyo terliği, otuz altı ile kırk numara aralığında bulunmakta, elli lira. Yuvarlak masa ve sandalye seti, toplam bir virgül yedi yüz elli lira fiyatı. Yuvarlak tepsi, otuz beş santim boyutunda, kırk beş lira fiyatı. Dörtlü el ve yüz havlu seti, toplam seksen beş lira. Arzum midi fırın, otuz beş litre kapasiteli, ayrıca kare ve yuvarlak emaye tepsi ve ızgara teli ile birlikte geliyor, bin yedi yüz doksan dokuz lira. yedi parça porselen baharat takımı, üç yüz doksan dokuz lira fiyatı. Karaca altı kişilik çay fincan takımı, dört yüz doksan dokuz lira. Dekoratif aynalı duvar saati, yüz yirmi lira fiyatı. Lütfen kanala abone olmayı unutmayın. Her şey için çok teşekkür ederim sizlere. Derin granit gözleme tavası, otuz altı santim boyutunda, yüz on beş lira fiyatı. Emaye yoğurt tenceresi, yirmi dört santim boyutunda, iki yüz seksen lira fiyatı. Kaymaz tabanlı ve yıkanabilir ikili banyo paspası, yetmiş beş lira. iki adet borosilikat cam damlatmaz akıllı yağlık ve sirkelik, altmış beş lira. dört parça Paşabahçe Arda Türkmen hazırlık seti, toplam yüz on lira. Granit ve döküm rüzgar gülü kek kalıbı, yüz yirmi beş lira fiyatı. on bir parça granit desenli çeyiz tencere seti, toplam bin iki yüz lira. yedi parça porselen baharat takımı, iki yüz on lira fiyatı. Altılı çerezlik ve kahvaltı sunum tabağı, altmış lira. Elektrikli kavurma sacı, iki yıl garantili, üç yüz seksen lira. yüzde yüz pamuklu dörtlü el ve yüz havlu seti, toplam yüz lira. Dörtlü çerezlik kase takımı, toplam yüz yirmi lira. Kristal taşlı yedili standlı baharat takımı, iki yüz seksen lira. Geniş hacimli ve çift askılı bez dolap, üç yüz altmış lira fiyatı. sekiz parça altı kişilik pasta takımı, toplam beş yüz yirmi lira. Tek kişilik katlanabilirsin sünger yatak, üç yüz yetmiş lira fiyatı. Çift kişilik elektrikli battaniye, iki yüz altmış lira fiyatı. yirmi dört parça altı kişilik yemek takımı, sekiz yüz doksan dokuz lira fiyatı. Yüzlü hasır kare düzenleyici sepet, altmış lira. Fiyatı. İkili pamuklu yastık kılıfı, doksan lira fiyatı. altı parça mutfak havlusu seti, toplam kırk beş lira fiyatı. yirmi parça kutulu çeyizlik bornoz seti, üç yüz doksan dokuz lira. Cam kapaklı çelik demlik, bir litre kapasiteli, yüz kırk dokuz lira fiyatı. Dekoratif sunum tepsisi, seksen lira fiyatı.
Altılı porselen sufle kabı, doksan beş lira fiyatı. Altılı servis sunum tabak seti, toplam iki yüz elli lira. beş parça pasta servis sunum seti, içerisinde bir adet çift katlı kurabiyelik, üç adet kayık sunum tabağı ve bir adet ayaklı servis standı bulunmakta, toplam yetmiş lira. on ikili erzak saklama kabı seti, iki yüz yetmiş beş lira. Emsan markasına ait on sekiz parça tatlı çatalı, kaşık ve bıçak seti, toplam iki yüz altmış lira. dokuzlu kapaklı erzak saklama kabı seti, toplam yüz on lira. on üç parça çini desenli renkli çay seti, toplam yüz seksen beş lira. Metal ayaklı üçlü zigon sehpa takımı, iki yüz otuz lira fiyatı. Göral porselen kırk sekiz parça on iki kişilik yemek takımı, bin iki yüz doksan dokuz lira. yirmi dört parça altı kişilik porselen yemek takımı, dört yüz elli lira. yirmi dört parça altı kişilik porselen yemek takımı, dokuz yüz doksan lira.